Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş yayınlarından güzel bir soru sizler için çözmeyi, anlatmaya çalışalım. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki birim kareli zeminde A B C noktalarından geçen f türev x çarpı gx parabolünün ve C D noktalarından geçen g türev x çarpı fx doğrusunun grafiği verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar ifadelere baktığımızda f bir g bir, f iki g iki, f eksi bir g eksi bir, g sıfır, f sıfır gibi ifadeler var. Bunları yakalamaya çalışacağız. Aslında burada elimizde f türev çarpı g'nin ve g türev çarpı f'in olduğunu görüyoruz. Hatta birinin parabol birinin doğru olduğu söylenmiş. Geçtikleri noktalar da belli. Mesela eksi iki verince iki çıkmış, iki verince de iki çıkmış falan. Buradan da ilerleyebiliriz. Ama sanırım burada bizden şunu fark etmemizi istemişler. Bakın elimizde bir f türev çarpı g var. Bir de g türev çarpı f var. Bunların toplamı bize neyi hatırlatır arkadaşlar aslında? F çarpı g'nin türevini hatırlatır. Çarpımın türevinde birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci yaptığımızı biliyoruz. Yani aslında biz buradaki denklemleri yazıp onları toplasak ve bunu integre etsek ulaşacağımız değer nedir? F çarpı G'dir. Çünkü şunun integral edilmiş hali, integre olmuş halinin F çarpı G geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada bence F fonksiyonu nedir, G fonksiyonu nedir diye düşünmeden, onları ayrı, bul-, ayrı ayrı bulmaya çalışmadan şöyle yorumlar yapmamız istenmiş. Bakın arkadaşlar şunu bir hatırlayalım öncelikle. Mesela integral dediğimde A'dan B'ye ben şuraya işte, e, mesela g türev x dx yazdığımda bunun bana neyi verdiğini biliyorum. Gx nereden nereye? A'dan B'ye. Bunun da neye eşit olduğunu biliyorum. G B eksi G A'ya eşit olduğunu biliyorum. Bunun dışında örneğin ben g türev x'in grafiğini biliyor olsam, g türev x'in. Diyelim ki elimde şöyle bir durum var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan şöyle gelsin. Nokta nokta yapalım. Şurası A olsun. Nokta nokta yapalım. B olsun. Bu bizim g türev x'imiz olsun. Örneğin şuradaki alan eğer A kadarsa, şuradaki alan da B kadarsa integral A'dan B'ye g türev x dx dediğimizde arkadaşlar bu bize neyi verecektir? Gx nereden nereye arkadaşlar? A'dan B'ye. Yani aslında bu bize neyi vermiş olur baktığımız zaman? G B eksi G A'yı vermiş olur. Aynı zamanda grafiğini bildiğimiz için arkadaşlar hiç integrale girmeden şuradaki alanları da biliyorsak biz bu bulduğumuz sonucu şuradan da hesaplayabiliriz. B kısmı x eksenin üstünde kaldığı için, A kısmı da altında kaldığı için B birim kareden A birim kareyi çıkartarak da bu integral sonucunu hesaplayabileceğimizi biliyoruz. Yani aslında burada G B eksi G A'nın bize B eksi A'yı vereceğini söyleyebiliriz. Bu G türev x'in grafiği ise.
Bence burada ondan faydalanabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben şöyle yazmak istiyorum. Mesela bizden f bir g bir, f iki g iki istenmiş. Şu toplamı integre ettiğimizde f çarpı G'nin geleceğini biliyoruz arkadaşlar. Gelin şöyle yapalım. İntegral diyeyim. Şuraya ben bir koyayım. Buraya iki koyayım. Ne diyeyim buraya? F türev çarpı g. X'lerini yazmayayım. Şuraya dx diyeyim. Artı buraya da arkadaşlar yine birden ikiye g türev çarpı f diyelim. Dx. Aslında bakın bu ikisini topladığımızda tek seferde yazdığımızda yani birden ikiye f türev çarpı g artı g türev çarpı f dx dediğimizde bunun bize neyi vereceğini biliyoruz arkadaşlar. F çarpı G'yi nereden nereye arkadaşlar? birden ikiye. E bu neye eşit olur arkadaşlar? F iki çarpı G iki eksi F bir çarpı G bire eşit olur. Peki bunun sonucunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ama şurada anlattığım gibi burada bunların kapladıkları o alan üzerinden bunun yorumunu yapabiliriz. Çünkü direkt sonuçları sormamış, büyüklük karşılaştırması yapmamızı istemiş. Örneğin biz burada f türev çarpı g'ye yani şuna odaklanırsak arkadaşlar birden ikiye kadar onun kapladığı alanın, çünkü o bizim hangi grafiğimiz? Şu pembe grafiğimiz. Bakın şuradaki alan eksi buradaki alan geleceğini biliyoruz. Yani bizim aslında birden ikiye f türev çarpı g'miz benim taradığım şu ilk alan eksi şu alttaki minik alandır. Aslında burası buradan büyük gözüküyor. Parabolün denklemini yazıp integral alırsak da bunu görebiliriz. Ama diyelim ki burası pozitif mi negatif mi emin olamadık. Ben şu g türev çarpı f'e bakarsam ki o mor grafiktir. Mor grafik bir ile iki arasında tamamen üst tarafta şuranın tamamını kaplıyor. Yani bakın burası bundan büyük geleceği için ve burası x eksenin üstünde olduğu için burası pozitiftir. Burası da dediğim gibi tam emin değiliz ama burası buraya galip geleceği için biz bu integralin sonucunun ne geleceğini söyleyebiliriz. Pozitif geleceğini, yani sıfırdan büyük geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki biz bunu elde etmişsek f iki çarpı g ikinin f bir çarpı g birden büyük geleceğini söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz çünkü bakın sıfırdan büyük. Ben şunları bir karşıya atarsam f iki g iki büyüktür. Şu karşıya geçti bakın. Ne gelmiş olur? F bir G bir. Yani biz burada hem integralde alandan faydalanarak hem de buradaki bu türevi alınmış ifadeyi integre ederek bulduğumuz hesaptan faydalanarak f iki çarpı g ikinin f bir çarpı g birden ne olduğunu göstermiş olduk. Büyük olduğunu göstermiş olduk. Burada tam zıttı söylendiği için bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Aynı mantıkla eksi bir ve sıfır var. Bu sefer ne yapacağım? Eksi birden sıfıra tek seferde yazayım. F türev g artı g türev f demiş olacağım. Yine dx. Bu bana neyi verecek arkadaşlar? F çarpı g eksi birden sıfıra, yani f sıfır çarpı g sıfır eksi f eksi bir çarpı g eksi bir vermiş olacak. Bunun da negatif mi pozitif mi olduğunu bilmiyorum. Yine aynı şekilde alan hesabı yapayım. Gelin şuradaki f türev çarpı g'nin eksi birden sıfıra kapladığı kısma bakalım. Bakın o pembe grafiğimizde tamamen negatiflik var x ekseninin altında. E, demek ki şuradaki f türev çarpı g eksi birden sıfıra integrali bize negatif bir sonuç verecek.
Aynı mantıkla g türev f mor olana baktığımızda o da eksi birden sıfıra şu alanı gösteriyor. Burası da x eksenin tamamen altında olduğu için bu integralimize negatif bir sonuç verecektir. Dolayısıyla bizim integral olarak bulduğumuz f sıfır çarpı g sıfır eksi f eksi bir çarpı g eksi birimizin negatif, yani sıfırdan ne gelmesi gerekir? Küçük. O zaman bunu karşıya atarsak ne bulmuş oluruz? F sıfır çarpı g sıfır küçüktür f eksi bir çarpı g eksi biri bulmuş oluruz. Baktığımızda burada bunun aynısı söylenmiş. O zaman ikinci ifademizin doğru geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Son olarak üçüncüye baktığımızda bunların dışında bir şey söylenmiş. F çarpı G'nin türevinde eksi iki eşittir sıfırdır denmiş. Bunu açtığımız zaman şöyle diyebilir miyiz? F türev G eksi iki artı G türev F eksi iki eşittir sıfır. Bunu da inceliyoruz, yani bu doğru mu diye bakıyoruz. Bakın F türev çarpı G'nin grafiği var. Burada eksi iki verdiğimizde görüntüsünün kaç geldiğini görüyoruz, iki. Yani burası kaça eşitmiş arkadaşlar? ikiye eşitmiş. G türev çarpı F'in de grafiği var. Mor grafik. Orada da eksi iki verdiğimizde kaç geldiğini görüyoruz. Eksi iki burada eksi ikiye eşitmiş. iki ile eksi ikiyi toplarsak sonucun kaç geleceğini biliyoruz. sıfır geleceğini biliyoruz. E burada sıfır dendiği için üçüncü ifademizin de doğru geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Demek ki burada bir yanlış, iki ve üç doğru gelecektir. Bence güzel, farklı bir soru arkadaşlar. E, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur. F ve G'ye ayrı ayrı takılmadan çarpımın türevi üzerinden yakalayarak ve integralde alan yardımıyla sonuca gitmeye çalıştık. Hepinizi seviyoruz. Umarım çözümümüz ve anlatımımız açıklayıcı olmuştur.